Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle e, kağıdı görünce tabii ritüel yapacağım zannettiniz ama değil. Sizlere şöyle hakkıyla e, bir kağıt falı bakacağım. E, bir miktar telvemi kağıdın üzerine dökeceğim. Bunu beğenmiştiniz arkadaşlar, daha önce de yapmıştım kanalımda. E, şimdi de yapmak istedim açıkçası. Çünkü e, kahve fallarından artık böyle sıkıldığınızı e, hissedebildim. O yüzden de farklılıklar yaratmak istedim. Tabii daha farklı e, fallarım da olacak sizler için. O yüzden beklemede kalmanızı istiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ben e, zafiran tütsümle hakikaten üzerinizdeki bu gözleri güzel bir şekilde yok edeceğim. Çünkü zafiranı bilirsiniz, işlemlerde falan da kullanılır. E, mürekkebi kullanılır daha doğrusu. Evet, üzerinizde olan tüm kötülüklerin ve tüm kötü gözlerin, tüm kötü enerjilerin yok olmasını e, istiyorum. Ve üzerimizdeki tüm kötülükleri de yok ettiğimizi düşünüyorum. Sizler de güzel bir şekilde alın ve kabul edin lütfen. E, ben çakralarımızı buraya çizdim ve şurada gördüğünüz arkadaşlar e, çakramızı, yani gözümüzün çakrasını özellikle açmak istedim. O yüzden de tam ortaya kalp gözümüzü açtım ve falımıza da başlayacağım. Ee, sizler dileklerimiz ve niyetlerimiz doğrultusunda dileklerimizi tutalım lütfen. Ee, niyetlerimize dahil olabilmek için de abone olmanız ve beğen butonuna basmanız da yeterli olacaktır. Bireysel açılımlar için videolarımın altında açıklama bölümü var ve oraya tıklarsanız bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Linklerde e, numaram da mevcut. Instagram adresim de mevcut. Evet sevgili ve tatlı abonelerim benim, artık e, telvemi döküyorum. Sizler de dileklerinizde bulunun lütfen. Evet. Şifalandırmayı da alıp kabul edin arkadaşlar. E, şifalandırmalar her zaman için çok çok önemli ve değerli, kıymetlidir. Ben şöyle her tarafa güzel bir şekilde yayacağım. Umarım güzel bir açılım olur sizler için. Umarım ki soru işaretlerinizin aydınlandığı bir açılım olur. Ee, ben inanıyorum ki bütün soru işaretleriniz bu açılımdan sonra yanıtlanacak ve çok güzel soru işaretleriniz aydınlanacaktır. Güzel bir şekilde dağıtıyorum şu anda.
Evet. Şöyle her tarafa yayıyorum. İnşallah tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olur. Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Evet, birçok şey zaten çıktı. Ee, şimdiden beni dinleyen arkadaşlarım çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Evet sevgili arkadaşlar, bir yol düşünülüyor, e, hane için bir yol düşünülüyor. Yani bu yol e, sizlerin hayat kalitesini yükseltecek bir yol ve sizi e, şu bulunduğunuz durumdan çıkartacak olan bir yol olarak adlandırabilirim. E, toplu toplu emanetleriniz var. Haneye düşecek olan toplu emanetleri net bir şekilde gözlemlemekteyim. Ve bu toplu emanetler ilk önce bir tanesi gelecek, daha sonra iki tanesi ardı ardına geleceğini net bir şekilde gözlemliyorum. E, ismin içerisinde ya da soy isminde M harfi, R harfi, T harfi, A harfi, E harfi olan bir insan var. Ve bu kişiden bir haber beklemektesiniz. Yakın bir süre içerisinde mi gelecek acaba bu haber dediğinizde e, ben size şunu söylemek istiyorum. altı çıkmış, ayın altısında güzel bir haber alacaksınız. Mart'ın altısında sevgili dostlarım. Evet, e, şimdi beklediğiniz bir insan var. Ben yaşını görebiliyorum buradan ve ben sizinle paylaşacağım tabii ki de bunu. E, bir insan var. Tipini ilk önce tarif edeyim, ondan sonra yaşına geçebiliriz. E, bu insan kumral olan bir kişi, e, kumral ve orta kumral olan bir insan. E, yaşını net bir şekilde gözlemledim. otuz ve otuz beş yaşlar arasında olan bir kişi. Evet, geri dönüşünü bekliyorsunuz. Dört gözle bekliyorsunuz daha doğrusu. Gelecek mi, gelmeyecek mi acabalardasınız devamlı. Ee, ve ben bu insanın ne çok uzun boylu olduğunu ne çok kısa boylu, yani orta kilo ve orta boy olduğunu gözlemlemekteyim. Evet, kafanıza soru işaretleri bırakmış ve o şekilde çekmiş gitmiş olduğunu da görebiliyorum. Aslına bakarsanız e, onun da kafasında çok fazla soru işaretleri var. O insanın neden kafasında soru işaretleri var? Gelecekle alakalı soru işaretleri var sevgili dostlarım. Yani bu insan diyor ki e, tamam bizim ilişkimiz güzel gidiyor. E, ilişkimizle alakalı hiçbir sıkıntı gözlemlemiyorum. Ama gelecekle alakalı ben bu insanı e, mutlu edebilir miyim? Ya da bazı sorumlulukları üzerime alabilir miyim acaba gibilerinden soru işaretleri yapmakta kendi kendine. E, ve bu soru işaretlerini yaparken de bir yandan da üzülüyor. Yani İlişkiyi e, soru işaretleri içerisinde bıraktığı için üzüntü yaşayan bir insan. E, yakın bir süre içerisinde de bir geri dönüş yapacak ve bir konuşma gerçekleştireceksiniz. Ve bu konuşma neticesinde e, güzel şeyler yaşayacaksınız bu kişiyle. Çünkü sizi hala seviyor, özlem ve pişmanlık net bir şekilde de görünmekte. Yani e, hani böyle bir ayda dört mevsimi yaşar ya bir insan. Aynen o şekilde. E, bugünlerde sizin de enerjileriniz o kişiyle alakalı çok fazla böyle yoğunlaşmış. Onun da enerjisi sizler için çok fazla yoğunlaştığını görebiliyorum. Toplu toplu emanetler dedim temin. E, bir tane ilk önce bir orta halde bir toplu emanet gelecek. Daha sonradan ise e, iki tane ardı arkasına gelecek olan toplu emanetler var ve bu emanetler sizi çok çok ferahlatacak ve çok sevineceksiniz. Yani Hızır gibi yetişecek diyebilirim bunun için. Vefat haberi almış olabilirsiniz. Uzun zaman önce bir vefat haberi almış ya da bir kaybınız olmuş olabilir. Ee, biraz böyle yıkıntı ve biraz e, üzüntülerinizi net bir şekilde gözlemliyorum. Bir erkeğin vefatını almışsınız, e, üzüntü yapmışsınız. Evet, e, sıkılmışsınız fakat e, daha sonradan da yapmak istediğiniz işleriniz, e, yapmak zorunda olduğunuz işleriniz ve sorumluluk olduğu için e, bu üzüntünüzü de kalbinize gömdüğünüzü gözlemlemekteyim ama hiçbir şey e, bu gibi acıları e, dindirmeye yetmez tabii ki. Ne desem boş burada. E, öyle bir şey yaşayan arkadaşlarım varsa tabii ki de başınız sağ olsun demek istiyorum. Devam ettiğimde e, bir sıkıntılı zaman dilimindesiniz arkadaşlar. Sıkıntı duyuyorsunuz, kendi kendinize pişmanlıklar duyuyorsunuz ve hanenin içerisinde ise durmak istemiyorsunuz artık. Hanenin içerisinde durmak istememenizin de tek bir sebebi ve niyeti var. E, o haneden boğulmaya başlamışsınız. Yani hane sizi artık boğuyor, e, hane sizi artık yoruyor. Hem sorumluluklar üzerinizde hem de e, sıkıntılar çok fazla gözlemlemekteyim. Ve bu sıkıntı ve üzüntüler artık sizi yıldırmaya başlamış. Artık e, bir yandan diyorsunuz ki evet e, ben yoruldum ama bunları da yapmak zorundayım. Bakmakla yükümlü olduğunuz çocuklarınız, e, bakmakla yükümlü olduğunuz eviniz var. Ve bu evi ve çocukları ayakta tutabilmek için sizin yorulmamanız gerekiyor. Yani sizin dinlenme gibi bir lüksünüz yok arkadaşlar. Yani e, evet kötü bir şey ama sizin dinlenme gibi bir lüksünüz yok maalesef ki. Öyle bir zaman dilimi ayıramıyorsunuz kendinize. Her şeyle alakalı siz ilgileniyorsunuz. Her şeyle e, yani her şeyi siz hallediyorsunuz. Yani büyük bir sorumluluk. Büyüğün de büyüğü bir sorumluluk. Evet, e, üzerinizde olarak gözlemlemekteyim ama geçecek. Emin olun bu e, zorlu günlerinizin meyvelerini yiyeceksiniz. Yani sabrediyorsunuz, sükunet gösteriyorsunuz, susuyorsunuz. E, Allah'a havale ettiğiniz insanlarınız var. Evet, net bir şekilde gözlemlemekteyim.
Ama arkadaşlar bugünlerde geçecek. Yani zor günler evet geçecek. Eminim ben buna. Biraz daha dişinizi sıkın lütfen. Sıka sıka diş kalmadı diyen arkadaşlarım vardır mutlaka. Ee, yapacak bir şey yok sevgili dostlarım. Yani direneceksiniz, güçlü duracaksınız ve ayakta duracaksınız. Evet. Önünüzde eğilen bir insan bakın. Önünüzde eğilen bir kişi ve siz o insana karşı dimdik ayaktasınız. Yani gittiğinde sizi yılmış olarak bulmak isteyen bu insan geri döndüğünde ise apayrı bir şeyle karşılaşacak. Yani sizin yılmadığınızı, sizin yorulmadığınızı, sizin e, hayata karşı dimdik durabildiğinizi net bir şekilde gözlemleyecek bu insan. Ve aslına bakarsanız e, bensiz hiçbir şey yapamaz diye düşünen bu kişi aslında bana da gerek yokmuş diye düşünecek. Pişmanlığı söz konusu, e, hayatını allak bullak etmesi ayrı, e, kendisi artık suçu kendinde arayan bir insan olmuş, eskiden sizlerde bulurken şimdi kendisinde arar olmuş ve suçunu ve günahını kabul edecek olan bu kişi kapınıza kadar gelecek. Çünkü bu insan ilahi adaletle karşılaşmış, zor günleri atlatmış ve sizin ahınızı aldığının da farkında olan bir kişi. Bunu da net bir şekilde söyleyebiliyorum sizlere. Ev konusuyla alakalı arkadaşlar, ev konusuyla alakalı baktığımda da e, bir toplu emanet gözüküyor. Hanenin tam ortasında olan bir toplu emanet bu. E, ya bir arsanızı satacaksınız, ya bir evi satacaksınız ya da bir arabayla alakalı olan bir durum. Mal varlığıyla olan bir şey. Elinize toplu emanet getirecek ama bu toplu emanetiniz de e, ciddi oranda sizlere getirisi olacak. Buna inanabilirsiniz. E, yani bir hane değiştirip de başka bir hane almak, e, eğer ki kiracı olan arkadaşlarım var ise kirayı, e, kiralık olan evinizi değiştirmek, yani bir taşınma, bir mevki atlaması, bir mevki değiştirmesi söz konusu olacak. E, bulunduğunuz mevkiyi değiştireceksiniz. Evet, sanki bir şeylerin zamanını bekler gibisiniz arkadaşlar. Her şeyin bir zamanı, her şeyin bir yordamı var. Ve ben şu anda sessizlik ve sükunet bekliyor isem, bir şeyleri yapacağımdan ötürü bekliyorumdur. Çok güzel bir şekilde şans bana da gülecek diyebilirsiniz. Evet gülecek, eminim ben bu yönde. Dilek tutun lütfen. Arkadaşlar toplu emanetle birlikte bak, bakın bir insan önünüzde resmen eğildi. Şöyle yakınlaşayım. Bakın. Bir parayla alakalı tutan arkadaşlarım var ise yedi çıktı. yedi gün içerisinde hatta on yedi çıktı. Şöyle göstereyim bakın. on yedi çıktı ve R harfi çıktı. Bir insanın önünüzde eğilmesi ve bir toplu emanetle alakalı tutan arkadaşlarım var ise de o da olacak. Hiçbir şekilde merak etmeyin lütfen. Bugün kağıt falını farklı bakmak istedim açıkçası. Normalde elimle yapmıyordum ben.
Ama bu sefer elimle şöyle şekillendirelim. Ee, çıkan şekilleri de okuyalım istedim. Ee, çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, soru işaretlerinizi yanıtlayacak yavaş yavaş. Ee, bir devlet dairesi ve bu devlet dairesi gerçekten güzel bir devlet dairesi aslında ama sizleri korkutan bir devlet dairesi olmuş. Ee, çünkü ertelenmiş, ertelenmiş, ertelenmiş. Artık e, güzel bir sonuca da varacak. Emin olabilirsiniz bu yönde. Evet, pişmanlıklar, geri dönüşler, toplu paralar ve hayatınızın gülmesi söz konusu olacak ve siz her şeyi artık yerine ve yordamına göre yapacaksınız. Artık her şey düzelecek ve sizin çok mutlu olduğunuzu gözlemleyebilmekteyim. E, temiz ve güzel olarak göründü arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Farklılık yaratmak istedim. Sizler için bir ayrıcalık yapmak istedim ve kağıt falı baktım. Ee, daha önceden de bakmıştım ama farklı bir teknikle bakmıştım. Bu sefer tekniğimi değiştirdim ve farklı bir teknikle bakmak istedim. Ee, şok olacağınız, güzel e, güzel gelecek olan, sizlere çok güzel gelecek olan mucizeler ve güzel olaylarla karşılaşacaksınız Allah'ın izniyle. Tertemiz olduğunu da söyleyebilirim sizlere. Evet arkadaşlarım, sevgili dostlarım, e, yorumlarda ve özellerde yazmışsınız kurşun döküyor musunuz diye. Evet arkadaşlar, kurşun döküyorum. Bireysel kurşunlarınızı e, döktürmek isteyen arkadaşlar olur ise bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Yurt içi ve yurt dışı, evli, bekar, erkek, e, bayan. Tabii ki de ayırt etmeksizin hepinize bakım da yapıyorum. Sadece on sekiz yaştan küçük olan kişilere bakım yapmamaktayım. Çünkü onlar daha reşit olmadığı için aklı bulanabilir ve değişik fikirlere e, ulaşabilir. O yüzden e, artı on sekiz demek istiyorum yani bakımlarım. E, on sekiz yaşından küçükler gelmesin lütfen. Evet arkadaşlarım, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın. Sizleri çok çok seviyorum. Kocaman kocaman da öpüyorum sevgili YouTube ailem.